Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir maç akşamında karşınızdayım. Ee, bugün Aziz Sancak ile maçın ardından da e, günün maçını Hatayspor Trabzonspor maçını değerlendireceğiz. E, maç öncesi aslında e, keşke imkanınız olsa maç öncesi dün akşam yaptığım canlı yayını bir izleseniz. YouTube'a olduğu gibi kesmeden, doğramadan, biçmeden koydum. E, rakip analizini yapmıştım. Rakip e, bizi neyin beklediğini, e, rakibin tehlikeli yönlerini, bizim zayıf yönlerimizi e, kısaca özet geçmiştim. Ama e, günün sonunda e, iki oyuncuya dikkat çekmiştim. En önemlisi. Bir tanesi El Kabi, bir tanesi de Raynabit. Ve bugün e, Volkan Hoca ikinci yarının başında bu iki oyuncuyu oyuna alarak oyunun kaderini belirledi. Gördük ki Abdullah Hoca dersine çalışmamış. Abdullah Hoca'nın geçen sezondan bu yana teknik kadrosunda e, yetersizlik var. Bunu defaatle söyledim. Abdullah Hoca'nın e, zaten teknik kadrosundaki o ekibindeki, teknik ekibindeki zafiyet Egemen'in gidişiyle ayyuka çıktı. Bunu da söyledim. Rakip, in, e, rakipleri inceleyen, e, analiz eden, e, hocaya fikren ya da fiziken destek olacak yeterli bütünlük yok teknik kadro içerisinde. Çok net gözüküyor. Bunu nereden anlıyoruz? Abdullah Hoca'nın geçen sene Antalyaspor maçında, maçından ön, önce ya da sonra e, Nuri Şahin çok iyi bir hoca. Hatta kendisini teknik ekibimde görmek istediğimi, ona ihtiyacım olduğunu söylemiştim ama o e, benim veya bir başka teknik ekipte olmak yerine e, bizatihi kendisinin takım yönetmek istediğini söyledi. E, ne demek bu? Benim teknik ekibimde bir e, yani yeterlilik seviyesi e, antrenör seviyesinde olan bir hocaya ihtiyaç var. Bunu söylüyor. Bunun üzerine bir de Egemen'in gidişiyle beraber ciddi manada e, o teknik kadrodaki derinlik kayboldu. Yani nasıl sahadaki oyuncularda bir e, derinlik arıyoruz. İşte e, bir forma rekabeti arıyoruz. Bir e, e, birbiriyle rekabet eden, birbirini geçmeye çalışan, birbirini ileriye taşıyan oyuncu grubu arıyoruz. İşte aynı bölgede iki oyuncu rekabet etsin istiyoruz. Neden? O ferma, o forma rekabet, rekabeti e, başarıyı getiriyor. Biz bunu arıyoruz. Aynı şekilde teknik kadro içerisinde de bir rekabet, e, bir hocaya yaranma durumu, bir öne çıkma durumu, e, canhıraş bir mücadele artı pozitif şeyler katar Abdullah Hoca'ya. Ne yazık ki Abdullah Hoca bu noktada yalnız. Bunu o zaman da söyledim. Egemen'in gidişiyle beraber takım e, her maç üç beş gol yiyor. Yani bugünkü maça bakın, beşlik olmamamız şans, verilmiş sadakamız varmış. Yani kaleciyle karşı karşıya iki tane e, boş kaleye atılamayan gol var.
Ee, yani o faul olarak iptal edilen ki yüzde yüz faul. Bundan zerre şüphemiz yok. Yalnız o gol yenir mi? E, öndesin. bir sıfır başlamışsın. Öndesin. Stoperlerini orta sahaya kadar çıkarmak neyin nesi? Bu kadar ağır bek oyuncularıyla oynarken geride bu kadar geniş alanlar bırakmak neyin nesi? Yani e, defaatle söyledim. Sürekli söylüyorum arkadaşlar. Çok basit. Trabzonspor'un sorunu asla dedim köstebek sorunu değil. Trabzonspor'un sorunu casus sorunu değil. Trabzonspor'un iki tane problemi var dedim. Bunlardan birincisi transfer planlaması yanlış yapılmış dedim. Bazı bölgelerde birikme, bazı bölgelerde arada oyuncu bulasın. Bu kadar siyahla beyaz kadar fark var dedim. İki, bir de teknik kadronun yetersizliği dedim. Bu teknik kadronun yetersizliğinden Abdullah Hoca yetersiz bir hocadır demedim. Abdullah Hoca'yı itecek yanında insanlar olmadığından bahsettim. Bu iki sıkıntı Trabzonspor'un bugün geldiği noktadır. Yani ee, oyunculara bir defa hoca oyunculara hakim değil. Bugün Yusuf çıkarken yüz ifadesini gördünüz mü bilmiyorum. Yani Yusuf gerçekten maçtan çıkarken kendisini çıkarana saygı duymuyor. Çünkü vicdanen çıkması gerekenin kendisi olmadığını düşünüyor. Çünkü onu ikna edememişsin. Çünkü forma dağ- dağıtımını adaletli yapmıyorsun. Çünkü çıkacak oyuncuları ve girecek oyuncuları performansına göre değerlendirmiyorsun hocam. Yani bunu birilerinin söylemesi lazım. Ee, Abdullah Hoca çok zeki bir insan. Geçen hafta e, bir köstebekten bahsederek bazı medya unsurlarını işte e, ilk önce biliyorsunuz Giray Kaçar, sonra e, Yunus Emre Sel, sonra Erdal Hoş, sonra Serdar Bali e, kamuoyu önüne atıldı. Değil mi? Bu oyuncular tabiri caizse dövüldüler taraftar tarafından. Tırnak içinde söylüyorum, mecazen. Neden? Bugünlerde konuşamasınlar diye bu bilinçli yapıldı. Bu bir sosyal medya üzerinden bir medya azarlama operasyonuydu. Ayağınızı denk alın. He, buydu yani. Hal böyle olunca da Abdullah Hoca e, o gün, ilk gün bu problemi yaşadığında, hissettiğinde, <clears throat> sezon başından bu yana hatta e, hep bir şeylerle kamuoyunu oyalamak yerine aslında şapkasını önüne koyup e, gerçek probleme dair kafa yormalıydı. İşte o gün bu işin e, ucunu kaçırdık. Abdullah Hoca da kaçırdı. Önce ne dedi? Kasım'ı bekleyin. Bekledik. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat geldi. Yok bir şey.
Oradan bir fayda göremedik. Sonra bazı oyuncular var. E, form durumunu yükseltmesi gereken. Onlar yükseltemezse burası Trabzon. E, sizin form yükseltmenizi beklemez. Altyapıdan oyuncu oynatırım dedi. Oynatamadı. Böyle bir e, blöfte karşılık bulmadı Trabzonspor ve camiada. Bunu da gerçekleştiremedi. Daha sonra e, bir istifa sinyali verdi. Onu da yapamadı. E, sonrasında e, bazı yakın kaynaklar işte suçu başkalarına yıkmaya çalıştılar. Gazetecilere yıkanlar oldu. E, yönetime e, Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu'na e, meseleyi ihale etmek isteyenler oldu. Şu oldu, bu oldu. Bir şekilde herkes suçu üzerinden birine öbürüne atmaya çalıştı. Öyle olunca da e, gerçek suç, gerçek suçlu kayboldu. Şimdi ne oldu? Trabzonspor ne yazık ki problemi çözemediği gibi problem katlanarak büyüyor. Yani ilk başta en başında doğru teşhisle, hani derler ya doğru teşhis e, tedavinin yarısıdır diye. Doğru teşhisle eğer e, arızayı, problemi, hastalığı doğru teşhis etmiş olsaydı Trabzonspor, neşteri vurmuş olsaydı, bu kadro dışı olabilir, e, satış listesine koyma olabilir, e, bir istifa olabilir. Kan değişikliği de futbolun içerisinde var arkadaşlar. Yani e, antrenör veya teknik ekip. Takviye olabilir. Teknik ekibe takviye olabilir. Eksiksinizdir. Oraya takviye gerekiyor olabilir. Taç antrenörü değil ama. Oraya bir takviye gerekiyor, sonra da eyvallahımız var. E, ve bu transfer döneminde, e, kış transfer döneminde devre arasında doğru yerlere doğru takviyelerle, çok pahalıya kaçmamak, maddi imkansızlıkları zor, maddi imkanları zor, zorlamamak, e, telafisi mümkün olmayacak e, maddi hasarlara neden olmadan e, tedavi yapıp minimum hasarla burayı atlatabilirdik bu geçiş dönemini. Bakın normalde şampiyon bir takımın Şampiyonlar Ligi ya da UEFA Avrupa Ligi ya da sürdürülebilir başarılarından bahsetmemiz gerekirken bugün e, büyük yıkımlar olmaması adına alınması gereken tedbirleri konuşuyoruz. Neden? Doğru bir transfer planlaması yapılmamış. Neden? Biz eğlenirken muhtemelen Abdullah Hoca, profesyoneller, yöneticiler de beraber eğlenmişler. Oysa eğlenmek bizim hakkımız olduğu bu süreçte e, yönetim, hoca, profesyoneller, scoutlar, e, işte menajerler, şunlar bunlar sabahlara kadar çalışmalı. E, doğru transfer planlamasını yapmalı. E, kadrodaki ağırlık dengesini doğru planlamalıydılar. Şimdi ne diyor Abdullah Hoca?
Genç bir kardeşimizle ilgili sorulan soruya o bölgede diyor benim yedi tane oyuncum var. Neden var hocam o bölgede sizin yedi tane oyuncunuz? Bu kadroyu siz kurmadınız mı? Yani kucağınızda mı buldunuz? Bunu diyebiliyor musunuz? Hayır. Ya da e, bir Fatih Tekke gibi, bir İbrahim Keleş Hoca gibi şunu diyebiliyor musunuz? Yani bizim ekonomik sıkıntılarımız var. Zaten bu kadro on beş yirmi milyonluk kadro. Bugün biraz önce baktım. Mevcut haliyle bile yüz elli milyon euroluk bir marketing değeri olan oyuncu grubuyla oynuyorsun hocam. yüz elli milyon euroluk, yani e, eski parayla üç yüz trilyonluk falan bir kadroyla oynuyorsun. Ve rakibin yirmi yirmi beş milyon euroluk bir takım. Yani senin beşte birin, altıda biri. Yenilmek futbol bu arkadaşlar. İnsan yenilir. Yani takım yenilebilir. Bunun açıklaması var. Birçok açıklaması olabilir. Ama e, beni üzen, hani Abdullah Hoca diyor ya, e, e, ne diyordu bakalım. Sahadaki oyuncu grubunu kavga etmemekle, teslim olmakla suçlamış Abdullah Hoca. İşte bizi de üzen bu hocam. Bu oyuncu grubu neden savaşmıyor? Bu oyuncu grubu neden sahada doğru e, mücadeleyi vermiyor? Yani bugün Giresunspor da yenildi. Hem de dört sıfır gibi çok net bir skorla yenildi. Ama dört üç sıfır iken, iki sıfır iken ben Giresunspor bu maçı alabilir hissiyatındaydım. Neden? Akın akın geliyordu Giresunspor. Bir mücadele vardı. Yani o durağan oyundan bahsedemezdim. Böyle bir akışkan, geçişken, sürekli tempoyu ayarlayan, rakibi ısıran. Evet, kalenin ağzından gol atamadılar. Doğru. Evet, Muslera yine devleşti. Bu da doğru. Ama e, oyuncu grubu iştahlı, istekli, arzulu. Yani Trabzonspor'daki problem ne? Eğer Trabzonspor'daki problem şampiyon olan oyuncuların e, doyuma ulaşması ise bu takımda şampiyonluğu gören oyuncuların hepsi dışarıda zaten. Yani bir Uğurcan var. Ee, Eren Elmalı şampiyonluk görmedi. Vitor gördü. Bartra görmedi. Perez görmedi. Perez çünkü sakattı zaten. Yani böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Siopis gördü. Önündeki Yusuf görmedi. Bakasetas gördü. E, Trezeguet görmedi. Bardi görmedi. Öbür tarafta e, işte Djaniny gördü. Maxi Gomez görmedi. Yani takımda bir denge var. Takımın yarısından fazlası zaten değişmiş. Yani bu takımda bir rehavetten bahsetmemizin, yani rehavetin kaynağı bir önceki sezonki şampiyonluktur demek haksızlık olur. Oyuncu grubuna haksızlık olur. Zaten Abdullah Hoca da ne diyor?
E, elimdeki oyuncu grubu kötü mü? Diyemem diyor. Elimdeki oyuncu grubu kötü niyetli mi? Bunu da söyleyemem diyor. Hocam yani hoca aklımızda alay ediyor bir nevi. Diyor ki bir sorun var, ben sorunu çözemiyorum ama sorunu benden bilmeyin. Hocam kusura bakma, biz sorunu senden biliriz. Biz maddi manevi e, kendi ayaklarında durabilecek durumda e, bir takım sana teslim ettik. Yani e, herkes diyor ki işte on yedinci sıradan aldı takımı. Doğru. O anda aldığı anda Trabzonspor aşağıya inmişti. Lakin e, Trabzonspor iki üç dönem e, mali disiplin altına alınmış, omurgası oluşturulmuş. İşte Nwakaeme'sinden Ekuban'ına, e, işte Sörloth'una vesaire bir oluşturulmuş. O, o geldiği dönem bir sakatlık silsilesi var. Vitor Hugo geç geldi falan filan. Savunmada bazı sıkıntılar var. Yani taşlar tam yerine oturmamıştı. Taşlar yerine oturduktan sonra Trabzonspor takır takır oynayan bir takımdı zaten. Yani bu takım bir önceki sezon Ünal Karaman'la beraber, Hüseyin Çimşir'le beraber şampiyonluğa oynayan, e, yani bazı saha dışı etkiler olmasa şampiyonluğu bile almış olabilecek bir takımdı. Dolayısıyla kimse şunu diyemez. Yani biz e, enkaz devraldık. Hani bizde çok meşhurdur enkaz edebiyatı. Enkaz devraldık. Öyle bir şey yok. Şu anki durum daha sıkıntılı. Yani e, devraldığımız dönemdeki sorunu biliyorduk. Neydi? Stoper mevkisinde sorun vardı. İşte birkaç kaliteli oyuncu gerekiyordu. Hamşik gibi falan böyle Sörloth gibi özel oyuncularla etrafını, sağını solunu, kadronun toparlamak lazımdı ki öyle de yapıldı zaten ve o kadro şampiyonluğu neredeyse devre arasında garantiledi. Neredeyse devre arasında garantiledi. Ee, ama bugünkü durumun ne olduğunu korkuyorum ki Abdullah Hoca kendi de çözebilmiş değil. Yani bazen e, bir elektronik cihaz size gelir. E, geldiğinde işte bir X arızası vardır. E, öyle saçmalarsınız ki veya işte götürdüğünüz yer öyle saçmalar ki götürürken dört X arıza vardır. Yani görüntü yok gidersiniz, ses de gitmiştir. Anlatabiliyor muyum? Yani Abdullah Hoca nasıl bozdu? Öyle bir bozdu ki sistemi, şampiyon olmuş takıma iki üç dokunuşla takım çok başka yerlere gelmesi gerekirken takım öyle bir hal aldı ki yani savunma yapamıyor, hücum yapamıyor, kanat akını yapamıyor, set oyununu oynayamıyor, geçiş oyununu oynayamıyor. Hem set oyununda gol yiyor. Yani altı kişiyle savunurken bir kişiden gol yiyor. E, geçiş oyunundan gol yiyor, kademe hatası yapıyor. Yani e, bir profesyonel futbol takımının yap, yapmaması gereken ne kadar hata varsa hepsini yapıyor. Allah'a şükür.
Yani bir e, futbol takımı, profesyonel futbol takımı bu kadar hatayı üst üste yapar ki Trabzonspor gibi futbol aklı olan, futbol geçmişi olan, futbolun o ülke, o ilde, o coğrafyada yani e, uzun yıllardır süre gelmiş başarılarla anılan, dinamikleri olan, değerleri olan, e, yani her tarafta e, futbola dair bilgi sahibi olan, fikir beyan edebilen birçok insan varken bu kadar bariz hatalar, bu kadar e, kör göze e, iğne misali, bu kadar saçmalamanın bir anlamı yok. Yani bunu, bunu bir anlamlandırmak mümkün değil. E, ne dedi bugün yine? E, genel olarak diyor kulüp içinde dalgalı bir süreç var. Sadece diyor oyuncu grubu değil, kulübün tamamında, yönetimde dahil. Yani e, anlaşılan ki sahadaki kriz e, Abdullah hocamızı kesmemiş. Krizi yönetim kanadına doğru, yukarıya doğru çıkarma derdinde, öyle gördüm ben. Bir ilginç sözü daha var. E, diyor ki formasyon deniyoruz, olmuyor. Grup enerjisi deniyoruz, olmuyor. Olmuyor diyor. Bakın dikkat edin. Soruna dair bir en ufak bir fikri yok. Yani bir insanın e, arızayı görmüş olması e, gidermesinin yarısıdır. Yani e, kırık mıdır? Buldun mu arızayı? Burada mı kırık? İşte arızayı, tedavinin yarısını buldun demektir. Gerisi tedavi kolaydır. Yeter ki hastalığın teşhisini koy, tedavi kolaydır. Diyor ki formasyon deniyoruz, olmuyor. Yani formasyon dediği teknik bilgiye dair işte dört dört iki oynuyorduk da dört iki üç bire döndük. Ya da dört iki üç bir oynuyorduk ki daha önce dört iki üç bir oynuyorduk. Bugün dört bir dört bir gibi başladı. Djaniny bir ara sol, bir ara sağ, bir ara çift santrafor dört dört iki gibi oldu. Yani e, formasyon deniyoruz dediği zannediyorum herhalde bu bilgisayarda, oyunlarda bütün tuşlara basıp hani eskiden Mortal Kombat vardı, böyle ateş mateş çıkartıyordu. Herhalde bütün tuşlara basınca öyle bir şey yapmaya çalışıyor ve buna formasyon diyor. Bence az alakası yok. Formasyon dediğim böyle sahada kendiliğinden deneyebileceğiniz, kendiliğinden sonuç verebilecek bir şey değil ki. E, dört dört iki olmuyor. Ne yapalım o zaman? dört iki üç bire geçelim bakalım. Belki olur. Böyle olur mu ya? Bunu idmanda çalışacaksın. Bunun altyapısı olacak. E, insanlar hücum ederken ne yapması gerektiklerini, savunurken nerelerde bulunması gerektiklerini bilmeleri lazım. Bu böyle olmaz ki. İçeride her şey sahada. Yani eğer böyle olsa antrenöre ihtiyaç yok zaten. Ne diyoruz sonra? Grup enerjisi deniyoruz, olmuyor. Grup enerjisi ne demek? E, oyuncuların e, motivasyonunu yukarı çıkarmaya çalışıyoruz diyor. Yani mutlu olsun oyuncular ki diyor daha iyi oynasınlar. Evet, oyuncular mutsuz. Yusuf Yazıcı'nın yüzüne bakıyorum, mutsuz.
Yani gergin oyuncular. Neden? Doğru olmayan bir şeyler var. Oyuncu grubuyla hoca arasında bir iletişim sorunu var. Çok net. Hoca oyuncularla arasında bir türlü o istediği, hem oyunculardan istediği verimi alamıyor, hem de oyunculara derdini anlatamıyor. Yani düşünün. Soruyorsunuz hocam diyorsunuz Lahtimi neden yok? Diyor ki şundan yok, bundan yok, şöyle yok, böyle yok. Tamam hocam, ikna olduk biz. Maç iki bir. Lahtimi oyuna giriyor. Neden? Kurtarıcı olarak. E hocam hani eksikti bu. Fiziksel olarak eksikti, mental olarak eksikti. Siz bunu geçen sene izlemiştiniz. Aslında hamuru çok iyiydi de falan da filan da. İşte şimdi İstanbulspor'a vermeye, e, vermeye çalıştığınız bir oyuncuyu kurtarıcı olarak sahaya sürüyorsunuz. Bunun neresi mantıklı? Yani e, yaptığınız iş sahadaki oyuncu grubuna güven vermeli. Yani oyuncu kenara baktığı zaman hocam bu işi çözer demesi lazım. Rahat olun. Oysa takım e, bir sıfır önde. İkinci yarı başlıyor. Volkan Hoca ki bana göre çömez, bana göre stajyer hoca bile değil. Abdullah Hoca'nın C V'sinin yanında adı sana okunacak bir hoca değil. İki müdahale yapıyor. Bir tanesi e, sağ tarafa El Kabi'yi, açık oyuncusunu e, monte ediyor. Bir de merkeze e, neydi o bakalım. Raynabit. Evet. Raynabit'i merkeze alıyor. Yani bir on numara gibi düşünün. Orta sahaya bir dinamik bir isim monte ediyor. Bir de e, tek etkili ismi zaten dün Aziz Sancak ile maç önü canlı yayınımda çok etkili bir silah olduğunu, hatta Suudi Arabistan'a transferinin gerçekleştiğini, başkan bu maçı da oyna, bu maçtan sonra formanı as, seni gönderelim dediği bir isim e, El Kabi. Yanlış hatırlamıyorsam altı gol iki asist oynuyor. Düşünün, Trabzonspor şampiyon takım geçen yılın, bu yılda şampiyonluğa oynayan takımın e, santraforunun bu gollere ulaşmışlığı yok. Bakasetas işte bu gollere ulaşmış. Onun da yarısı penaltı. Düşünün. Yani Trabzonspor dediğimiz takımın e, skor üretemiyor takım yani. Böyle bir şey olabilir mi? Skor üretemiyor. Savunamıyor da. Hani bir tarafı yaparsın, bir tarafı yapamazsın, anlarım. Abdullah Hoca geldiği zaman ne demişti hatırlayın. Ee, biz oyunun savunma yönünü iyi oynamalıyız demişti. Ee, ve o, o zaman sıfır sıfırları, işte bir sıfırları çok iyi oynayan bir Trabzonspor görmüştük. Evet, e, hop oturup hop kalkıyorduk, doğru. Yani e, takım skor üretemiyordu. E, yana geri oyun, yana oyun, geri pas, yana pas, işte ağır bir tempoda oyun, güvenli bir oyun vardı. Yani e, şöyle tarif edeyim size. Bilgisayarlarda biliyorsunuz o virüs virüs falan bulaştığı zaman böyle rın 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 pencereler açılıyor ya. beş, on, yirmi, otuz tane pencere açılıyor. Sonra bilgisayar kilitleniyor. E, sonra bilgisayarı güvenli modda açıyorsunuz ve o pencereler açılmıyor. Güvenli modun sebebi şu. Yani herhangi bir şekilde sistem içerisinde bir sıkıntı olduğu anda e, bazı hayati uygulamalar dışındaki hiçbir uygulamayı çalıştırmıyor. O hayati uygulamalarla cihazı çalıştırıyorsunuz. Orada bir virüs taraması yapıyorsunuz. Virüslerden sistemi temizliyorsunuz. Daha sonra normal çalıştırıyorsunuz sistemi. Buna safe mode diyorlar. Güvenli oyun. Şimdi Trabzonspor'da geç, e, geçen yıldan önceki yıl, yani Abdullah Hoca'nın ilk geldiği dönem. Abdullah Hoca'nın oyunu buydu. Güvenli oyun. Gol yemiyordu. Gol attığı zaman oyunu tutuyordu. Yan pas, geri pas oyunu soğutuyordu. Zaman zaman tempo yapıyordu ama çok tempo yapacak oyuncu kalitesi olmadığı için çoğunlukla böyle sıkıcı bir oyun görüyorduk. Ama Abdullah Hoca ne diyordu? Tribünler de Abdullah Hoca'dan ikna olmuşlardı. Diyorlardı ki sakin, Abdullah Hoca doksanda bu işi çözer. Ve çözüyordu da. Şimdi gelinen noktada problem çok büyük. Yani Abdullah Hoca kendini inkar ediyor. Bizim bildiğimiz Abdullah Hoca bu değil. Abdullah Hoca kendini inkar ediyor. Abdullah Hoca şu an itibariyle hurra hücum yapmaya çalışıyor. Topla, tüfekle, elindeki tüm silahlarıyla hücum yapmaya çalışıyor ama hiçbir savunma tedbiri almadan. bir sıfır önde ama e, kontrataktan gol yiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani e, öndesin. Ağır stoper, ağır beklerin var. Savunma arkasına atılacak her top senin için sıkıntı olacağı aşikar. Böyle bir ortamdayken sen stoperlerini, hatta daha ötesi var. Yani e, stoperin biri orta sahada, biri e, hani Edgar'ın yaptığı gibi ön alana top taşımaya çalışıyor. Yani mümkün mü bu? Senin Vitor Hugo'nun herhangi bir hücum oyuncusuyla birebir eşleşme şansı olabilir mi bu kadar geniş alanda? Ki Uğurcan gibi çizgi üstü oynayan bir kaleciden bahsediyoruz. Hani e, birkaç pozisyonda rakip kalecinin öne çıktığını gördük e, Erce'nin. Yapması gereken buydu. Muhtemelen Volkan Hoca söylemiştir ona. E, önde risk ettiğimiz durumlarda öne çık, arkadaki geniş alanı kapat. E, Trabzonspor'da bunu da yapan yok. Yani bir kırk metrelik, elli metrelik boşluk kalıyor orada.
E bu kırk metrelik, elli metrelik boşlara yapılacak, boşluğa yapılacak koşular da Trabzonspor için büyük tehdit. Yani burayı Vitor Hugo ile dolduramazsın. Hani Edgar gibi böyle e, patlayıcı koşular olan, süratli olan bir stoperin olsa elinde, eyvallah. O zaman dersin ki yani ben bir şansımı deneyeyim. Ama yine de arkası dönük bir oyuncuyla e, cepheye koşan bir oyuncunun aynı olmasını bekleyemezsin. Yani dönüp gidene kadar o gider zaten. Bu kadar ileri çıkarmanın bir anlamı yok. Orada, orada bir derinlik yaratman lazım. Orada bir kademe yaratman lazım. Gerekirse hani kanat beklerinden biri Pereira olur. Onu merkeze çekersin hücum ederken stoperini gönder. Neden? Çok hızlı bir zaten bek oyuncusu. Elini sokar, ayağını sokar. E, yani o şey rakibi bozar. Kademe oluşana kadar rakibi oyalar en azından. Bu öyle değil ki. Yani senin hem Eren Elmalı ağır bir oyuncu. Diğer taraftan Perez ağır bir sakatlıktan çıkmış. Bir buçuk yıl üstüne oynuyor ve otuz beş yaşında. Yani neresinden bakarsanız bakın Trabzonspor kadro yapısı itibariyle çok sıkıntılı ve zannedersiniz ki kadronun önüne getirdiğiniz hoca kadroyu ilk defa görüyor. Yani beni götür oraya, ben bu hatayı yapmam. Ama Suudi Arabistan'ın El, El Ahli'nin hocasını getirirseniz, çünkü bilmiyor ki oyuncunun nasıl olduğunu. Hocam hemen sabah bir kadro çıkar bize deseniz, yani de bak, neye bakar? İşte Transfermarkt'tan bakar veya T F F'nin sitesinden bakar. İşte sol bek buymuş. Tamam, bunu sol beke, bunu sağ beke koyar. Öyle yapacaktır mecburen. Ancak bu kadar saçmalayabilir yani. Ancak bu kadar saçmalayabilir. Ee, yani Abdullah Hoca'nın e, kenarda oyunculara güven vermediğini düşünüyorum. Yani e, Abdullah Hoca belki günü kurtarır. Mesela haftaya iç saha maçında çok temiz bir galibiyette alınacaktır diye düşünüyorum. Galatasaray maçında alabiliriz. Bu da mümkün. Trabzonspor büyük kulüp. Yani Trabzonspor büyük camia. Çok özel dinamikleri var. Büyük maçların motivasyonu çok başka olur. Bunların hiçbirinde sıkıntı yok. Ama e, her hafta e, dış saha maçında e, taraftarla alay eder gibi skorlar almak yakışık alır iş değil. Kimse Trabzonspor taraftarına, camiasına, yönetimine saha üzerinden mesaj veremez. Herkes işini en iyisiyle yapacak. Yani şu takımın bakın sadece maaş yükü Hatayspor'un tüm oyuncu marketing değerlerinden daha çok.
Yani Trabzonspor'un bir defa taşıyabileceği yük değil bu. Bu haldeyken hadi diyelim eyvallah. Buna rağmen en azından en azından yani bir onurlu bir duruş bekleme hakkı var taraftarın. Hatay'dan, Antalya'dan, işte Alanya'dan bir düzine gol yemeyi nasıl açıklayabilirsiniz? E, resmen e, Akdeniz fobisi oluştu takım üzerinde. Ve bu yeni değil. iki bin on dokuzda şampiyonluğa giderken hatırlayın. Bakasetas'ın golüyle işte yaşananları sahaya inmişti başkan. Sonrasında şampiyonluğu kaldırdığımız Antalya maçını hatırlayın. Nuri Hoca'nın söylemlerini, içeride yaşananları. Devam edelim. Ee, işte bu sene Antalya ve Alanya ile oynadığımız maçlarda aldığımız skorları, Hatay'la aldığımız skorları. Yani e, Trabzonspor'un geçmişine, C V'sine bu tip küçük çirkin notlar düşmemesi lazım hocaların. Hala daha mesela Antalya Spor'dan yedi gol yediğimiz hatırlarsınız. Ee, Hami Hoca mıydı o zaman tam hatırlayamıyorum ama Muharrem Usta dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. yedi sıfır yenildiğimiz dönem benim hatıralarımda hala da Akhisar'dan altı gol yediğimiz altı birlik skor hala hafızamda e, yerini koruyor. Dolayısıyla Trabzonspor büyük camiadır. Trabzonspor'un o büyük kimliğine böyle küçük küçük çirkin çamurlar sıçratmaya kimsenin hakkı yok. E, herkes bulunduğu camianın e, o pozisyonuna göre çalışması lazım. Hakkını, o taşıdığı formanın hakkını vermesi lazım. Bu kabul edilebilir bir durum değil.